Falan girsenize lan! Abi levellerim falan <laughs> Ya. Ya! Yat lan! Tutmadı ki, tutmadı ki, tutmadı ki. Seni var ya deşerim ha. Bekleyin lan, bekleyin. Bir dön arkana, ne yapıyorum ben sana bir görelim hadi. Hadi bir görelim, kozlarımızı bir paylaşalım hadi ya. Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. İt. Papatya ne dese beğenirsiniz. Ben orospuyum.
Dokunsalar ağlayacak.
Selam dostlar, One Block Skyblock serimizin ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar One Block Skyblock'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, en son tam videoyu kapatacakken aşağıya düşmüştüm. Önceki videoda yaptıklarımız, ağaçlar için bir alan yaptık. Buraya hayvanlarımız için bir alan yaptık. Aslında üzerimde de biraz loot vardı, bloklar vardı. Fakat videonun kapanışında aşağıya düştüğüm için o bloklarımız da gitti. Olsun, problem değil. Tekrardan elde ederiz. Hemen başlıyorum kazmaya arkadaşlar. Derken videonun daha başlar başlamaz hemen saldırıya uğradık. Bana dönmeyin, kendinize dönün. Siz bir kendinize dönün. Savaşın bakayım. Evet, savaşmıyorsunuz, anladılar. Evet, güzel. Tamam. O onu öldürdüğüne göre biz de bunu öldürebiliriz. Tamam, nice. Bu oklar da ileride işime yarayabilir. Bunları da biriktiriyorum aynı zamanda. Bu arada benim demir setim de vardı. Düşünce o da gitmiş tabi. Neyse, problem değil. Tekrardan elde edeceğiz bunları. Varsa demirim bir balta yapmak istiyorum kendime. Sanırım hiç demirim var. Güzel, süper. Bir köpek daha geldi. Kemiğimiz var mı? Var biraz. Deneyelim şansımızı. Çok güzel, tekte oldu. Gel bakayım böyle. Otur sen burada. Bu ne ya? Bu nedir ya? Bu arkadaşlar, bu beyaz olan şey nedir? Bana yorumlarda söyler misiniz? Yani ben bunu...
Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we
Bu arada serinin devamı için beğenip yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizin ilgi alakanız beni mutlu eder. Vursana oğlum, ona dön, bana değil ya. Allah Allah. İlla öldüreceğiz böyle seni. Şuraya da aslında burası ağaç olduğuna göre, şurası hayvanlar olduğuna göre bir tarafa chest room, bir tarafa da belki kişisel bir ev yapabilirim ya aslında. Olabilir, mantıklı.
Chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways.
Kum geldi arkadaşlar. Kum nerede işimize yarayabilir? Cam konusunda işimize yarayabilir. Kaktüs, şeker kamışı tarzı şeylerde işimize yarayabilir. Bu arada kaktüs, şeker kamışı veya o tarz şeyler aslında çiçek, böcek derken... Baba bu ne?
Merhabalar.
Hayvanlara falan mı saldırıyorsun? Olay çıkar söyleyeyim. Çiçek, böcek bunlar çıkıyor mu çıkmıyor mu emin değilim. Yani bize bu zamana kadar çıktılar mı? Ağaç falan çıktı ama hani çiçektir, böcektir, kaktüstür, kamıştır. Bunlar çıkmadı açıkçası. Ne burada ne de düştüğüm yerde. Çiçek demişken çok acıklı bir hikayem var arkadaşlar. Bir gün bir adam bir gün Gül'e sormuşlar. Gül demişler, hey Gül, senin demişler neden dikenlerin var? Gül de demiş ki kimse sarılmasın diye. Peki demişler, ey papatya, senin neden dikenlerin yok? Papatya ne dese beğenirsiniz. Ben orospuyum.
Dokunsalar ağlayacak.
Ez kız T T T T T T T T Jinet.
Ne yapıyoruz buna, ekiyoruz mu? Bence denize falan ekiliyordur bu. Adı üstünde deniz otu. Ya işte arkadaşlar öyle yani, çok acıklı bir hikayeydi bu da. Anlatmak istedim. Beni üzer her duyduğumda beni üzmüştür yani.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways,
Yani demem o ki az yiyin çok çalışın.
and on and on we'll go.
Oo, ağaçlara bak ağaçlara. Şuraya bak, şenlik şenlik.
On we'll go. Finding life along the way, melodies we haven't played. No, I don't want no rest.
Tamam, bence gayet güzel oldu bu şekilde. Chestlerimizi neye göre yapalım? Neye göre yapalım? Şöyle yapalım.
Echoing around these walls, fighting to create a song. I don't wanna miss a beat. And on and on.
Bir şey oluyor. Aa abi. Lan.
Arkadaşlar ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Ne oluyor şu an? Bir sakin, sakin, sakin. İyiyiz, bir sıkıntı yok. İyiyiz, iyiyiz. Sakin, sakin. Bize falan girsenize. Lan! Ya yapma şunu ya. Ya. Ulan eşyalarım umarım orada kalmıştır. Ben bunları nasıl yeneceğim ya? Abi levellerim falan gitti. <laughs> Dur. Sakin. Bir sakin. Doğdum. Yoklar. Tamam, eşyalarım burada en azından. Zaten çok eşyam yoktu da olsun. İyi ki bırakmışım eşyaları chest'e yani. İneğimi öldürmüşler ya. İneğimi öldürmüşler. Allah kahri bela.
Till my shadow turns to sun rays, and on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.
Ya sen de bir... Bekleyin lan, bekleyin. Bu ne baskındır, bu ne savaş aşkıdır yani, ben anlamadım ki. Bak. Ben de size saldıracağım abi. Büyük balık küçük balığı yer. Böyleyse madem. Önüne gelen saldırıyor baba. Ben anlamadım ki. Şamaroğlanına döndük ya. Yat lan aşağı. Kanka. Ya! Oğlum bak kanka siz... Ya sen... Yat lan! Anlaşıldı ya, ben bu bölüm nefes alamayacağım yani. Sana diyor ki biz kardeş diyor, sana diyor nefes aldırmayacağız bu bölüm ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz yani.
Eyes on the target now.
You're the better ones, you kingdom come. I'll never run. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty. They'll be calling me royalty.
Oo diyorsun. Bir dakika, işler değişir hoca. İşler değişir hoca, böyle diyorsan işler değişir. Sen şimdi onu vermeyecektin bana ama. Oo bak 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 bak. Oo bir dakika. Öldük. Oğlum öleceğim galiba lan. Tek mi attı? Ne yaptı bu ya? Oğlum ölüyorum. Tutmadı ki. Tutmadı ki. Tutmadı ki. Ama onun içinden çıkan bir şey bana yarayabilirdi ya. Üstünden düşecek bir şey. Niye aşağı düştüyse o.
'Cause I broke all the cages, no, I didn't take it. No, no. There are people that I guess they'll never learn. Every
Bu ne lan? Hayır. Hayır, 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 hayır. Gel, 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 gel. Seni var ya deşerim ha.
time I break, there's just more pain to burn. They'll never, never, never learn.
Bir dön arkana, ne yapıyorum ben sana bir görelim hadi. Hadi bir görelim, kozlarımızı bir paylaşalım hadi ya.
Till the battle's won, till kingdom Best to give me your loyalty, 'cause I'm taking the world, you'll see. They'll be calling me, calling me. They'll be calling me royalty.
Yat lan aşağı. Yat lan aşağı. İt. İt seni. Ne oldu? He? Ne oldu? Şu an dokunulmasına bile mecalim yok. Bak git. Köpek sağ ol ya. Sen de çok yardımcı oldun valla. İnsan bir kalkar oğlum. İlla ben mi gelip kaldıracağım seni? Cadılar bir de daha yeni başladı abi. Cadılar bir de daha yeni başladı yani. O zaman arkadaşlar bu bölümlük bu kadar diyelim. Zaten yeterince loot ve gelişim yaptığımızı düşünüyorum yani. Adamızı pek fazla geliştirmesek de fazlasıyla savaş içindeydik bütün video boyunca. Onun dışında bir sürü zaten bloğumuz var, görev itemimiz var, işte ağaçlarımız dikili vesaire her şeyi yaptık şu anlık neredeyse. Bir sonraki bölümde en baştan yemek işini çözeceğim. Balık tutabiliyorsam balık tutacağım. Daha sonrasında da gelişimlere devam edeceğim hızlısıyla. Videoyu buraya kadar izleyenler varsa bir like, bir yorum patlatırlarsa çok sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. İyi günler.